Ve sadece birazdan.
İşte gün içerisinde tanıtımlarını gördüğünüz ve şimdi izleyeceğiniz o ilginç habere geliyoruz. Sevgili seyirciler, Türkiye Süper Loto'nun 22 Kasım çekilişinde tam tamına 21 milyon 763 bin 311 Türk Lirası ikramiye kazanan talihlinin aradan geçen 28 gün sürecince ikramiyesini neden almadığını merak ederken şok gerçeği Kanal 35 Haber ortaya çıkardı. Herkesin Kayserili sandığı talihlinin İzmirli olduğu ve kuponu ablasını ziyareti sırasında Kayseri'de oynadığı ortaya çıktı. Buraya kadar her şey normal gibi görünüyor. Ancak talihli o rekor ikramiyeyi bir türlü almadı. Çünkü sahibini milyoner yapan o kupon çamaşır makinesinde yıkandı. Özgür Hancıoğlu güvenlik kaygısı sebebiyle ortaya çıkmayan talihsiz talihlinin avukatına ulaştı ve bambaşka bir hukuki boyut kazanan konunun akıbetini öğrenmeye çalıştı. İşte Türkiye'nin 2012 yılına damgasını vuracak trajikomik hikayeyi sizlere göstereceğiz. Ancak bu hikayeyi göstermeden evvel hani o çamaşır makinesinde yıkanan biletten bahsediyoruz ya sevgili seyirciler. İşte o bilet böylesine bir hale gelmişti. O bilet karşılığında tam 21 milyon lirayı barındırıyor. Ancak 21 milyon liralık bilet karşılığında üzerindeki harabeye dönmüş bir kağıt parçasını da andırabiliyor. Şu şekilde sevgili yönetmenimizden de rica edelim. Sevgili arkadaşlarımız da sizlere daha iyi gösterebilmek adına. Sevgili seyirciler, çok ilginçtir aslında. Buradaki kuponun üzerindeki rakamların bazıları okunuyor, bazıları okunmuyor. Hani bu kupon o kupon değil ama biz sizlere olayın ne kadar gerçek olduğunu anlatabilmek adına böylesine bir kupon hazırlamaya çalıştık. Ancak o çamaşır makinesi kadar maharetli olduğumuzu söylemek biraz zor olacak. Çünkü bu kuponun ederi aşağı yukarı 3 lira civarında. Sevgili arkadaşlarımız bunu yapamamışlar bile. O kuponsa tam 21 milyon lira civarında. Hani 28 günlük kaybını faiz rakamlarıyla sizlere anlatmaya çalıştık. Eğer haberimiz de hazırsa Türkiye'de bir habercilik başarısı olarak görebileceğimiz o ilginç detayları paylaşalım sizlerle.
Hepinizin yakından bildiği gibi Süper Loto'nun 22 Kasım çekilişinde 21 milyon 763 bin liralık ikramiyeyi kazanan talihli henüz ikramiyesini teslim almaya gitmedi. Ve bütün Türkiye onun niçin ikramiyesini almadığını merak ediyor. Kanal 35 televizyon olarak biz de bu sorunun peşine düştük ve aslında konunun çok trajikomik bir boyuta ulaştığını öğrendik. Çünkü talihsiz talihli ikramiyesini alamıyor ve bu nedenle bir hukuki mücadele başlatmış durumda. Peki nedir bu hukuki mücadele ve niçin ikramiyesine bir türlü kavuşamıyor? Cumhuriyet tarihinin en önemli paralarından birine sahip olmasına rağmen onu bu ikramiyeyi almaktan geri koyan ne? Şimdi bunların hepsini bir hukuk danışmanıyla ve bu talihlinin avukatıyla görüşmek üzere onun hukuk bürosuna doğru yola çıkıyoruz.
Ortada gerçekten çok ciddi bir hukuki durum var. Talihli oynamış olduğu kuponu üzerinde elbisesinin cebinde kuponunu unutmak suretiyle maalesef elbisesinin yıkanmasından sonra ütülenme aşamasında, pantolonun ütülenmesi aşamasında durumu fark ediyor.
Doğru mu anlıyorum? Yani büyük ikramiyeyi kazanan kupon çamaşır makinesinde yıkanmış.
Çamaşır makinesinde yıkanmış. Bilmem hiç tanık olmuş musunuzdur cebinizde böyle yıkanmış kağıt parçasına. Böyle bir parçayla karşı karşıyayız. Tabii talihli şu anda kendisi sadece bir yakınıyla bu durumu paylaşabilmiş durumda idi. Ayrıntı bilgi vermek istemiyorum.
Şans oyunlarında Cumhuriyet tarihinin en büyük ikramiyesini kazanır, sonra da kuponunuzun çamaşır makinesinde yıkandığını öğrenirseniz ne yaparsınız?
Lime lime diye tabir edilen bir ifade vardır. Pamukla kağıt arasına dönüşmüş bir evraktan söz ediyoruz. Önemli bölümü bu şekilde. Fakat benim görebildiğim kadarıyla ikinci sırada, ikinci sırasında kuponun zannediyorum 3 tane 8 vardı kazanan numarada. Şu anda hafızamda değil. 8'lerden bir tane
Numaralar 5, 22, 28, 38, 46 ve 48.
ortada bulunan, ortaya yakın olan 8'in hemen hemen hiç görünmediğini ya da 0 ile 8 arasında bir görüntü içerisinde bize bir fikir verdiğini gözlemleyebildik burada.
Açmak gerekirse 28 sayısındaki 8 rakamı.
Aynen doğru.
0 mı yoksa 8 mi?
Evet.
Orada bir kuşku var.
Evet.
İşte İzmirli talihsiz talihlinin yaşadığı durum aynen bu. Kayserili sanılan ancak İzmirli olan loto talihlisi şimdi ikramiyeyi alabilmek için hukuk mücadelesi başlattı.
Talihlinin satın aldığı kupon Kayseri'nin Koca Sinan ilçesinde yatırılmış.
Evet.
Ve Türkiye Kayserili talihli olarak biliyor. Ama aslında talihli İzmirli ve İzmir'de mi yaşıyor?
İzmirli Salihli ile bağlantısı var. Kayseri'de ablasını ziyarete gitmiş.
Ve o sırada mı almış?
O süreçte ve Kayseri'den almış kuponunu. Orada Kayseri'den aldığını söyledi.
Yani İzmir'de ikamet ediyor.
İzmirli olduğunu.
Şu anda da İzmir'de.
Evet, biliyoruz İzmirli olduğunu. Evet. Şimdi burada şöyle ciddi bir problem var. Bizim yaptığımız harici gözlem ve tespitlerde lime lime olmuş, kuponda lime lime olmuş bölümler var. Hukuki manada ciddi bir incelemeye esas alınması gereken bir evrak niteliğinde.
Peki yaklaşık 22 milyon lira değerindeki kupon şimdi nasıl bir durumda ve hukuki süreç nasıl işleyecek?
Kendi gözlemim değil, çünkü orada kimyasal ve fiziki olarak o kağıdın, biliyorsunuz son dönemde de çok konuşulan bir konudur. Hani evrak bazlı yazıların incelenmesi vesaire. Türkiye'de teknik anlamda bu işlemleri yapabilen çok önemli kuruluşlar var.
Özellikle kriminal suçlarda değil mi?
Kriminal bölümde. Şimdi orada hem fiziki olarak kağıdın niteliği hem de Kimyasal olarak renk karmaşası var. Hani nasıl mürekkep dağılmış halde bir evrak karmaşık haldedir. Böyle bir yapı da var. Bizim yapabildiğimiz şu oldu. Büyüteçler yardımıyla ve bir kimyager laborantın yorumlarıyla yani bu durumu en azından yaklaşık bir değer midir değil midir noktasında tespit etmeye çalıştık.
Yanınızda uzman vardı, öyle mi?
Milli Piyango İdaresi nezdinde de bilebildiğimiz kadarıyla önemli referanslar vardır kuponun gerçek olup olmadığını değerlendirilmesi noktasında. Dolayısıyla orada Milli Piyango İdaresi'ne ışık tutabilecek verilerin hala kuponda var olup olmadığını tespit etmeye çalıştık. Bir de bunları Milli Piyango İdaresi teknik anlamda nasıl analiz edecektir? Doğrusu bu da bizim tarafımızdan merak konusu.
Milli Piyango İdaresi tarafından kupon üzerinde yapılacak bilimsel tetkikler İzmir'de ikamet eden ve hayli yoksul olduğu öğrenilen talihsiz talihlinin yaşamının dönüm noktası olacak. Ya bir milyoner olarak varlık içinde sürdürecek kalan yaşamını ya da bugün olduğu gibi binbir güçlük içinde yaşama tutunmaya çalışacak.
Milli Piyango İdaresi'ne zannediyorum talebimiz ulaşmıştır. Oradan çıkacak olan idari karar ya da görüş ne olursa biz ikinci perdede oradan gelecek yanıta göre tekrar hukuken konunun üzerinde en doğru yöntem ne olacaktır? Tabii ilgilinin bu konuda hem güvenlik hassasiyeti var hem afişe olmak olmamak istemiyor noktasında. Evet. Çünkü hakikaten ben şunu gördüm Özgür Bey, ilk defa görüyorum. Hani bir insanın sevinçle üzüntüyü iç içe ve aynı anda yaşayabileceği ilk defa böyle bir olayla karşı karşıyayım ki takdir ederseniz hadise büyük.
Şimdi haklısınız.
Sonuç ne olur bilinmez ama bu olayda bir gerçek var sevgili seyirciler. O gerçekte o çamaşır makinesini talihli hiçbir zaman değiştirmeyecektir galiba.